Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle engelli muafiyetiyle alabileceğiniz araçların limiti arttırıldı. iki bin yirmi dört yılında bir milyon beş yüz altmış bir bin lira olan engelli muafiyeti limiti yüzde kırk üç nokta doksan üç artarak bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle iki milyon iki yüz kırk yedi bin yüz on dört T L'ye çıktı ve artık bir Ocak itibariyle alabileceğimiz araçların limiti bu olacak. Bu sebepten dolayı artık çok daha fazla araç muafiyet kapsamına alınıp alınabilecek arkadaşlar. Tabii ki hiç sınır olmaması daha iyi ama en azından bir buçuk milyona göre tabii ki artık bir buçuk milyona bile adam gibi araç kalmamışken limitin iki milyonlar seviyesine gelmesi sevindirici. iki bin yirmi beş yılı itibariyle S U V olarak alabileceğiniz araçların listesini yaptım arkadaşlar. Tabii şu anda Aralık ayındayız ve yılbaşında biliyorsunuz asgari ücret artacak, vergiler artacak, her şey artacak ve ülkemizin ekonomik şartları belli. Yani ben şu anda araçların şu anki piyasasına göre değerlendirdim. Tabii bu rakamlar üç aşağı beş yukarı değişebilir. Yılbaşındaki zamlarla yani bu rakamlar, ödeyeceğiniz rakamlar bir tık daha artabilir. Ben yine de şu anki duruma bakarak hangi araçlar muafiyet kapsamına göre bir liste yaptım. otuz otuz beş civarı bir araba buldum ama hepsini saymayacağım. Hatta bazılarını hızlı hızlı geçeceğim. Hangi araçlar giriyor, hangileri girmiyor. Şöyle bir üstü kapalı göz gezdirmek istedim arkadaşlar. Listeyi biraz böyle ucuzdan pahalıya doğru yapmak istedim ama her markayı elimden geldiğince koymaya çalıştım. Hızlı hızlı gidelim. Video çok fazla uzun olmasın. Sizi de sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Aracın markasını, modelini, muafiyet fiyatını falan söyleyip hızlı hızlı geçeceğim. Bilginiz olsun. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta şu anda listemize geçmeden hemen bir durdurun. Videoyu beğene tıklayıp abone olup devam edebilirsiniz. İlk sıramızda arkadaşlar Suzuki Vitara'yı koydum. bir nokta dört G L Elegance modeli. B sınıfı bir S U V'dir arkadaşlar. Hibrit versiyonu. yüz yirmi dokuz beygir, iki yüz otuz beş Newton metre torka sahip. Otomatik viteste alabileceğiniz bu aracın beş nokta yedi litre bir yakıt tüketimi var. üç yüz altmış iki litre bir bagaj hacmi sunuyor. Şu anda liste fiyatı bir milyon altı yüz doksan bin lira. Muafiyetle bunu iki bin yirmi beş yılından itibaren dokuz yüz kırk bin lira civarlarına alabileceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu fiyatlar artabilir, azalabilir ama şu anki ben güncel fiyatları aldım. Biliyorsunuz artık zaten yüzde seksenlik dilimin altında araç neredeyse kalmadı. Hele ki bir S U V'den bahsediyorsak arkadaşlar. İkinci sırada yine Suzuki'nin S-Cross modeli var. Bu da bir nokta dört G L Elegance modeli, B S U V'de hibrit olarak alabiliyorsunuz. yüz yirmi dokuz beygir, aynı Vitara gibi iki yüz otuz beş Newton metre torka sahip. Yakıt litreleri de Vitara ile aynı beş nokta yedi. Bunun bagajı biraz daha geniş. dört yüz otuz litre bir bagajı var. bir milyon yedi yüz yetmiş bin lira bir liste fiyatı var. dokuz yüz seksen beş bin lira bunu muafiyet kapsamında indirimle alabileceksiniz. Bir diğer aracımız da Suzuki'nin Jimny'si. bir nokta dört G L Elegance. Bu da B S U V benzinli modelidir. Otomatik olarak bunu alabiliyorsunuz. Bunun yakıtı biraz fazla. yedi nokta beş litre bir ortalama yakıt tüketimi var. bir milyon dokuz yüz kırk beş bin liralık bir fiyatı var. Bunu da muafiyet kapsamında bir milyon seksen bin liraya alabileceksiniz. Biraz ikonik bir araçtır. Ben şeklini falan çok beğeniyorum ama ne kadar kullanışlı olduğu tartışılır.
Bir diğer aracımız Toyota'nın Yaris Cross'u arkadaşlar. Yaris Cross'un bir nokta beş Flame hibrit modeli yüz on altı beygir yüz yirmi Newton metre torka sahip. Otomatik olarak alabiliyorsunuz. dört nokta yedi litrelik bir yakıt tüketimi var. üç yüz doksan yedi litre bagaj hacmi sunuyor. Şu anda liste fiyatı bir milyon sekiz yüz otuz sekiz bin lira. Bunu yine muafiyet kapsamında bir milyon yirmi bin lira civarına alabileceksiniz arkadaşlar. Bir diğer aracımız Toyota'nın C H R'ı. Pace'ın bir nokta sekiz hibrit versiyonuyla alabiliyorsunuz. C S U V'dir. doksan sekiz beygir yüz kırk iki Newton metre torku var. dört nokta dokuz litrelik bir ortalama yakıt tüketimi var. üç yüz yetmiş yedi litre bir bagaj hacmi sunuyor. Şu anda liste fiyatı bir milyon dokuz yüz bin lira. Muafiyetle bunu bir milyon elli beş bin T L'ye alabileceksiniz arkadaşlar. Bir diğer aracımız Ford'un Kuga'sı. Titanium bir nokta beş modelini baz aldım. C S U V'dir arkadaşlar. yüz seksen iki beygir iki yüz kırk Newton metre torka sahip. yedi nokta altı litrelik bir yakıt tüketimi var. beş yüz on mililitre bir bagaj hacmi sunuyor. Şu anda liste fiyatı iki milyon doksan yedi bin lira. Bunu yine muafiyet kapsamında bir milyon yüz altmış beş bin T L'ye alabileceksiniz. Bir diğer aracımız Citroen'in C beş Aircross modeli arkadaşlar. Shine Bold paketini dizel olarak alabiliyorsunuz. yüz otuz beygir üç yüz Newton metre torka sahip olan bu araç otomatik versiyonunda ortalama dört nokta bir litre yakıt tüketimi sağlıyor. beş yüz seksen litrelik bayağı bir geniş bir bagajı var. Şu anda liste fiyatı bir milyon dokuz yüz yetmiş beş bin lira. Bunu yine muafiyet kapsamında bir milyon doksan yedi bin liralara alabileceksiniz. Bir diğer aracımız Honda'nın H R V'si bir nokta beş Elegance paketi C S U V'dir yine arkadaşlar ve hibrit olarak alabiliyorsunuz. yüz otuz bir beygir iki yüz elli üç Newton metre torka sahip, beş nokta dört litre ortalama yakıt tüketimine sahip, beş yüz on dokuz litrede bir bagaj hacmi sunuyor. Şu anda liste fiyatı bir milyon dokuz yüz yirmi beş bin lira, muafiyetle bir milyon yetmiş bin lira civarlarına alınabilecek. Bir diğer aracımız da SsangYong'un Torres modeli Deluxe dört çarpı dört D S U V diye geçer arkadaşlar. Benzinli modeldir. yüz altmış üç beygir iki yüz seksen Newton metre torka sahip. Yakıt tüketimi biraz fazla arkadaşlar. dokuz litrelik bir yakıt tüketimi var. Fabrika verisi bunu gösteriyor. Ancak bagajı gerçekten çok geniş. yedi yüz üç litre bir bagaj hacmine sahip. Şu anda liste fiyatı iki milyon yüz otuz bin lira. Muafiyetle bunu bir milyon yüz seksen beş bin lira civarlarına alabileceksiniz arkadaşlar. Bir diğer aracımız Jaecoo'nun yedi modeli bir nokta beş Premium versiyonu. Benzinlidir. yüz kırk beş beygir iki yüz yetmiş beş torka sahip. sekiz litre bir yakıt tüketimi var. dört yüz yirmi dört litre bir bagaj hacmine sahip. iki milyon yirmi beş bin lira bir liste fiyatı var. Muafiyetle bunu bir milyon yüz yirmi beş bin liraya alabileceksiniz arkadaşlar. Bir diğer aracımız Cupra'nın Ateca'sı bir nokta beş T S I modeli. C S U V'dir. Benzinli olarak tabii ki yüz elli beygir iki yüz elli Newton metre torka sahip. altı buçuk litrelik bir ortalama yakıt tüketimi var ve dört yüz seksen beş litre bagaj hacmine sahip. Şu anda liste fiyatı iki milyon yüz bin lira. Muafiyetle bunu bir milyon yüz altmış altı bin civarına alabileceksiniz. Bir diğer aracımız Cupra Formentor'u da koydum arkadaşlar. Bu gerçekten çok hoşuma giden bir araç. Yine aynı şekilde bir nokta beş T S I modeli yüz elli beygir iki yüz elli Newton metre torka sahip. Ortalama yakıtı beş nokta altı litre, dört yüz kırk beş litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. iki milyon yüz seksen bin liralık bir liste fiyatı var şu anda ve muafiyetle bunu bir milyon iki yüz on bin T L'ye alabileceğiz arkadaşlar.
Bir diğer aracımız Opel'den geliyor. Grandland modeli bir nokta beş Ultimate paketiyle alabiliyoruz arkadaşlar. C S U V'dir. Dizel olarak alabileceğimiz S U V'lerden bir tanesi yine. yüz otuz beygir üç yüz Newton metre torka sahip. Dizel olduğu için torku da yüksek gerçekten. beş nokta bir litre bir yakıt tüketimine sahip. beş yüz on litre bir bagaj hacmi sunuyor. iki milyon doksan dört bin liralık bir liste fiyatı var. Bunu da yine muafiyet kapsamında bir milyon yüz altmış üç bin lira civarlarına alabileceğiz arkadaşlar. Bir diğer aracımız Opel'in Mokka'sı bir nokta iki C S modeli B S U V'dir. Benzinli modeldir. Ortalama yakıt tüketimi dört nokta dokuz litre, üç yüz elli litre bir bagaj hacmi sunuyor. Şu anda liste fiyatı bir milyon yedi yüz on iki bin lira. Muafiyetle yine bunu dokuz yüz elli bir bin lira civarına alabileceğiz. Diğer aracımız Volkswagen'in T-Cross'u bir sıfır stil paketi baz aldım. B S U V ve benzinlidir. yüz on beş beygir iki yüz Newton metre torka sahip. Ortalama yakıtı beş nokta beş litre, üç yüz seksen beş litre bir bagaj hacmi sunuyor. bir milyon dokuz yüz altmış beş bin lira gibi bir liste fiyatı var şu anda ve bir milyon doksan bin lira civarına T-Cross'u alabileceğiz arkadaşlar. Bir diğer aracımızı yine Volkswagen'den koydum. Volkswagen'in Taigo'su bir sıfır Style modeli. Yine aynı şekilde bu da benzinli. Yine yüz on beş beygir ve iki yüz Newton metre torka sahip. Ortalama yakıtı T-Cross'tan biraz daha düşük. dört nokta yedi litre bir ortalama yakıt tüketimi var. üç yüz elli bir litre bir bagaj hacmi sunuyor. Şu anda liste fiyatı iki milyon yirmi iki bin T L. Muafiyet kapsamında bir milyon yüz yirmi üç bin lira civarına alabileceğiz. Diğer aracımız yine Volkswagen'den arkadaşlar. Volkswagen'in T-Cross'u bir nokta beş Style paketi B S U V ve benzinlidir. yüz elli beygir iki yüz elli Newton metre torka sahip. Ortalama yakıt tüketimi de beş nokta iki litre fabrika verisi gösteriyor. dört yüz kırk beş litre bir bagaj hacmi sunuyor. Şu anda liste fiyatı iki milyon yüz altmış bir bin T L. Muafiyette bunu bir milyon iki yüz bin liraya alabiliyoruz. Bir diğer aracımız Peugeot'un iki bin sekizi bir nokta iki G T PureTech modeli B S U V'dir ve benzinli olarak yüz otuz beygir iki yüz otuz Newton metre torkla bu aracı otomatik versiyonunu alabiliyoruz arkadaşlar. Ortalama yakıt tüketimi fabrika verisi beş nokta sekiz litredir. dört yüz otuz dört litrede bir bagaj hacmi sunuyor arkadaşlar. Şu anda liste fiyatı bir milyon dokuz yüz kırk dört bin lira. Muafiyetle yine bunu bir milyon seksen bin T L civarına alabileceğiz. Bir diğer aracımız yine Peugeot'dan Peugeot dört yüz sekiz bir nokta iki PureTech G T modeli C S U V'dir ve benzinli olarak yüz otuz beygir iki yüz otuz Newton metre torkla bu araca sahip olabiliyoruz. Fabrika verisi ortalama altı litre gösteriyor. beş yüz otuz altı litrelik geniş bir bagaja sahip. iki milyon iki yüz on bin liralık bir liste fiyatı var. Muafiyetle yine bunu bir milyon iki yüz yirmi yedi bin lira civarlarına alabiliriz arkadaşlar. Bir diğer aracımız da Skoda Kamiq bir nokta beş Elite modeli baz aldım. B S U V'dir ve yüz elli beygir iki yüz elli Newton metre torka sahip olan bu aracın ortalama yakıt tüketimi altı litre arkadaşlar. dört yüz litrelik bir bagaj hacmi sunuyor ve bir milyon yedi yüz altmış lira civarı bir liste fiyatı var. Bunu da yine muafiyet kapsamında dokuz yüz seksen bin lira alabiliyoruz. Skoda Kamiq gerçekten güzel bir S U V ve bir milyonun altına alabileceğimiz S U V'lerden bir tanesi. İnşallah çok fazla zam görmez diyorum. Bir diğer aracımız da Hyundai'den. Hyundai Tucson'u koydum arkadaşlar. bir nokta altı Prime modeli C S U V olarak dizel versiyonu yüz otuz altı beygir üç yüz yirmi Newton metre torkla alabiliyoruz. Yine otomatik bir araçtır. beş nokta yedi litre bir yakıt tüketimine sahip. beş yüz doksan sekiz litre bir bayağı büyük bir bagaj hacmi var.
iki milyon yirmi bin T L liste fiyatı var ve bunu muafiyet kapsamında bir milyon yüz yirmi iki bin liraya alabilirsiniz. Bir diğer aracımız Hyundai Kona bir nokta altı Prime modeli. Bu da yine B S U V'dir. yüz on beş beygir iki yüz Newton metre torka sahip. Otomatik olarak alabiliyorsunuz. Ortalama yakıt tüketimi altı litredir. dört yüz altmış altı litre bir bagaj hacmine sahip. Şu anda liste fiyatı bir milyon sekiz yüz kırk beş bin T L. Muafiyetle yine bunu bir milyon yirmi beş bin liraya alabiliyorsunuz. Bir diğer aracımız Kia'nın Sportage modeli bir nokta altı Cool Plus modelini baz aldım. C S U V'dir. Benzinli olarak yüz kırk beygir ve iki yüz elli Newton metre torka sahip bu aracın ortalama yakıt tüketimi altı nokta beş litre. beş yüz altmış iki litre bir bagaj hacmine sahip ve şu anda liste fiyatı iki milyon yirmi bin lira. Muafiyetle yine bunu bir milyon yüz yirmi iki bin liraya alabileceğiz arkadaşlar. Diğer aracımız Nissan'dan. Nissan'ın Qashqai'si bir nokta üç Skypack modelini baz aldım. C S U V'dir ve benzinlidir. yüz elli sekiz beygir iki yüz yetmiş Newton metre torka sahip. altı nokta dört litre bir yakıt tüketimi var ve dört yüz kırk dokuz litre bir bagaj hacmi sunuyor. Şu anda liste fiyatı iki milyon iki yüz doksan bin lira. Muafiyetle yine bunu bir milyon iki yüz yetmiş iki bin lira civarlarına alabileceğiz. Bir diğer aracımız Nissan Juke. Nissan'ın Juke modeli Platinum Premium bir nokta sıfır modelini baz aldım. B S U V'dir ve benzinlidir. yüz on beş beygir iki yüz Newton metre torka sahip, beş nokta iki litre bir yakıt tüketimi, dört yüz yirmi iki litre bir bagaj hacmi sunuyor. iki milyon yirmi bin liralık bir liste fiyatı var ve muafiyetle bunu bir milyon yüz yirmi iki bin lira civarlarına alabiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer aracımız Renault Austral bir nokta üç Tekno Aspirate Alpine modeli C S U V'dir ve hibrit olarak alabiliyorsunuz. yüz altmış beygir iki yüz yetmiş Newton metre torka sahip. beş nokta üç litrelik bir yakıt tüketimi var ve beş yüz litrelik bayağı geniş bir bagaja sahip. Şu anda liste fiyatı bir milyon dokuz yüz kırk altı bin lira. Muafiyetle yine bunu bir milyon seksen bir bin lira civarına alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer aracımız M G. M G'nin H S modeli bir nokta beş Luxury paketini baz aldım. C S U V'dir. Benzinli versiyonunu yüz altmış iki beygir iki yüz elli Newton metre tork sunuyor. Ortalama yakıt tüketimi biraz fazla. yedi nokta altı litre bir fabrika verisi var. dört yüz altmış üç litre bir bagaj hacmine sahip. Şu anda liste fiyatı bir milyon sekiz yüz doksan bin lira ama muafiyetle bunu bir milyon elli bin liralara alabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir S U V ama yakıt tüketimi biraz fazla. Son olarak da Chery'leri koydum arkadaşlar. Biliyorsunuz Chery'nin Omoda beş, Tiggo yedi ve Tiggo sekiz Pro versiyonları. Kanalda da zaten bunların videosunu yapmıştım. Tiggo'ların hepsi C S U V ve benzinli arkadaşlar. Omoda beşe baktığımız zaman bir nokta altı vizyon paketini yüz kırk beş beygir iki yüz yetmiş beş Newton metre tork sunuyor. Fabrika verisi yedi nokta üç litre, iki yüz doksan iki litre bir bagaj hacmi sunuyor. Şu anda liste fiyatı bir milyon altı yüz elli bin lira. Muafiyetle bunu dokuz yüz on altı bin lira, yani bir milyonun altında alabileceğiniz S U V'lerden bir tanesi. Ancak yakıt tüketimi biraz fazla. yedi nokta üç olduğuna bakmayın. sekiz litreleri on litreleri gören tanıdıklarım var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tiggo yedi Pro'da da aynı şekilde yüz kırk beş beygir iki yüz yetmiş beş Newton metre tork var. Yine fabrika verisi yedi buçuk litre gösteriyor. Bagajı biraz daha büyük. dört yüz yetmiş beş litre bagaj sunuyor. bir milyon sekiz yüz yirmi bin lira bir liste fiyatı var. Bunu da bir milyon on bin T L, yani kısaca bir milyona alabileceğiniz güzel S U V'lerden bir tanesidir.
Son olarak da Tiggo sekiz Pro arkadaşlar, bir nokta altı Intelligent modeli. Bu da yüz seksen üç beygir, iki yüz yetmiş beş Newton metre torka sahip. Omoda beş ve Tiggo yediye göre beygiri biraz daha fazla arkadaşlar. yedi buçuk litre bir yakıt tüketimine sahip. dört yüz yetmiş sekiz litre bagaj hacmi sunuyor. Şu anda Tiggo sekiz Pro'nun liste fiyatı iki milyon elli beş bin T L. Muafiyetle yine bunu bir milyon yüz kırk bir bin liraya alabileceksiniz arkadaşlar. Listeyi gördüğünüz gibi daha da arttırmak mümkün. Daha çok fazla giren araçlar var. Daha fazla videoyu uzun tutmaya gerek yok arkadaşlar. iki milyonu geçtiği için artık sınırı çok fazla araç listeye girdi. Yani baktığınız zaman yakıt tüketimi tercihiniz olabilir, fiyat tercihiniz olabilir ama artık seçenek çok daha fazla. Yeni yılla birlikte, zamlarla birlikte tabii ki bu listeden çıkan araçlar olacaktır. Çünkü artık baktığımız zaman araçların fiyatları iki buçuk milyonlara, üç milyonlara doğru gidiyor. Ama yine de fiyatı baz alırsak çok fazla aracın listeye girdiğini görüyorum. Liste bu şekilde. Eğer gerçekten araç almayı düşünen engelli vatandaşlar varsa Ocak Şubat ayları gibi daha fazla zamlar gelmeden, özellikle Şubat ayına gelmeden ben elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederim. Hazır bayilerde de araç varken, biliyorsunuz daha önceki senelerde listeye birçok araç girmesine rağmen vatandaşlarımız bayilerde araç bulamamaktan yakınıyordu. Artık böyle bir durum söz konusu değil. Şu anda hangi bayiye giderseniz gidin, yeter ki paradan bahsedin. Direkt size arabayı sağlıyorlar. Artık bayilerde bolca arabalar var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Liste bu şekildeydi. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.